Oo, abi hoş geldiniz. Abi iplikçiler kralı.
Hayırlı işler. Nasılsın Mehmetciğim?
İyiyim abi, seni sormalı. Elektrikçiler kralı Meşin Elektrik. Abi hoş geldin. Sipariş verdik.
Sizleri sormalı. Verdik verdik.
Maşallah. İyiyim valla. Dün de vazlamışsın. Dedengilinden dedem fotoğraf çekilmiş.
Ha, deden elini öptük geldik.
İyi sağ ol abi, Allah razı olsun. Abi şelalemiz geliyor. Göveç.
Harika görünüyor.
Kuzu etinden, toprak tabakta, kuyruk yağından fokur fokur gelir abi. Şelale gibi yani buradan akar bu şelalesi.
Mehmet'im zaten bu bir efsane kardeşim ya. Bunu bu sen bunu harika yapıyorsun.
Afiyet olsun abi her zaman. Yanımızda hemen koyun yoğurdu veriyoruz, ikramlarımız. Acılı ezme, patlıcanlı
Vallahi
Zaten gö- gözümüz doydu.
yoğurt, acılı atom. Hemen senin pide geliyor. Getir kuşbaşı kaşarlıya Ömer Bey. Abi şöyle bir.
sağ ol Mehmet'im.
Afiyet olsun abi.
Bunları aldık ettik tuttuk da rakamlarımız iyidir değil mi?
Abi rakamlarımız iyi abi. Kuşbaşı kaşarlımız yüz doksan beş lira, gövecimiz üç yüz on lira.
Aynen.
Tabii yanlarında bunlar eşantiyon olarak veriyoruz abi.
Ha. Bunlar ayrı para yazmıyoruz değil mi kardeşim?
Yok abi yok abi yok yazmıyoruz. Yaz nedeniyle domates salatasına geçtik.
Evet.
Ekstradan da yanık kokulu tavas koyun yoğurdu veriyorum. Domates söğücümüz, acılı ezmemiz,
Of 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 of. Şundan bir alayım kardeşim.
Kokusu zaten ta buraya geldi ya.
acılı atomumuz, patlıcanlı yoğurdumuz. Daha ne vereyim abi? Varsa göndereyim hemen başka bir isteğin.
Harika harika.
Hemen buraya birazdan bir tane bir ballı ceviz yaptıran ben size. Küçük. Normalde yapmıyorum. Size özel yaparım. O benim ikramım olsun.
Olur. Olur. Sen bilirsin kardeşim.
Tamam.
Sağ ol.